Bak, Oya denen kıza yan gözle bakarsan, arkadaş demem, kardeş demem, vururum ha!
Evin öbür kızına da asılmak yok ha!
Biz ne bok yiyeceğiz?
Evin hizmetçisiyle geçinir gidersin. <laughs>
Olmaz be! Ya hizmetçi 60 yaşındaysa? Bulamadın mı kazıklayacak adam? Hıyar!
Geldiler!
Öp bakayım.
Ne yapıyorsun be?
Öp elimi lan!
Oynattın mı lan?
Hava basıyorum inek! Öp öp!
Hay Allah'ım ya Rabbim, şimdiden manyaklaştı.
Öp lan!
Canım sen istedin, öp bakalım! Ha.
Ne olacak, görgüsüz köpek!
Bayağı yakışıklı be abla!
Kim, bu mu? İğrenç herif! Zavallı şoföre nasıl yükleniyor? Ne?
Belim kırılacak yahu, bittim. Of!
Daha iki bavulu taşıyamıyor. Kovacağım iti, vallahi kovacağım!
Benim ödüm patlıyor, sen işin gırgırındasın ya!
Bırakın da şu zenginliğin oyununu olsun oynayalım bari. Bak hala sallanıyor. Yürü lan!
Anladık.
Sen de sallanma!
Vurma, anladık.